Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Defne. Bugün kendi ödevlerimi yapacağım. Evet, diyor ki bize burada aşağıdaki sayılardan hangisi bir rasyonel sayı değildir? Altını çiziyoruz. Şimdi rasyonel sayı olması için altta 0 yani payda da 0 olmaması gerekiyor. 3'te 0 yok. Normal bir 3. B'de de alt, yani payda da 0 yok. B yani C şıkkında da eksi 5 var. Ama bunda ne var? 0. Buna o zaman ne deniyordu? Tanımsız. Güzel yazamadım ya. Cevap D şıkkı. Sıradakine bakalım. Şimdi sıradaki sorumuzda diyor ki işlem olduğuna göre kare ve üçgenin toplamı kaçtır? Şimdi bu buna eşit, bu da buna eşit. Çünkü eşittir var. Şimdi burada eksi olduğuna göre bunlar negatif yönde, pozitif yönde değil. Şimdi bunun buna eşit olması için bunun kaç olması gerekir karenin? Kare çiziyorum. Bunun tabii ki de eksi 5 olması gerekir. Bu durumda üçgene bakarsak üçgenimizi çizelim. 7, 7. Bu o zaman bu da 7 olacak. Şimdi kare neydi? Eksi 5 artı 7. Bunları topladığımda artı 2 çıkar. Cevap C. Sıradaki sorumuzda diyor ki buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 8 eş parçaya bölünmüştür diyor. Evet, şimdi bize A'yı soruyor. Şimdi buraya ilk önce kesrimi yazmak istiyorum. Bununla yani 0 ile A arası kaç, yani kaç birim sayıyoruz ve 6 birim. Fakat şıklarda bu yok. O zaman ne yapacağız? Sadeleştireceğiz. İkisini de 2 ile sadeleştireceğim. 3 bölü 4 yapar. Cevap B şıkkı. Evet arkadaşlar, bütün ödevi buraya sığdıramadım. Öbür videomdan bakarsınız. Abone olmayı, sonra like atmayı unutmayın. Bozuşuruz ha.